Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft birinci bölüm yani oynayacağız. Başladım artık Minecraft'ta. Telefonda oynuyorum. Bilgisayarım olmadığı için artık telefonda başladım. Uzun süredir video. İlk önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Uzun süredir video gelmiyor. Hastayım arkadaşlar. Herhalde sesimden de biliyorsunuzdur. Başladım ya. Dedi yani nasıl diyeyim, bilgisayarım olmasa da başladım. İnşallah izlenir. <clears throat> Çok hastayım. Tamam. Oyun öncesi bir iki tane odun topladım. Bu odunları şöyle şöyle hepsine koyalım ve bunlarla 12 tane çubuk, şöyle crafting table, nasıl lan, telefondan oynamak o yüzden kötü, bakın. Yani ben bunları yapamıyorum fazla. Şöyle miydi? Lan, odunlarım gitti. Bak, şuraya koydum. Hayır. Bak. Şöyle. Tamam. Şöyle miydi? Tıklıyoruz. Ve hayır be, ne yapamıyorum. Nasıl ya? Ah. <clears throat> Şöyle. Bir kazma. Bir balta. Şunu da kıralım. Bu ağacı da keseyim. Aa, tavuk yemeğimiz çıktı. Şöyle. <clears throat> Tamam. Ağacı keselim. Şöyle. Tamam, bitti. Şunu ver. Tamam. Şimdi <clears throat> taş kazmak istiyorum. Taş devrine geçelim. Burada bir yarık var ama çok da iyi bir yarık değil sanırım. Şöyle.
6 tane kassam yeter şu an. Yani bir balta falan üreteyim sonra. Arada kesintiler olabilir, özür dilerim. Yani olabilir, olmayabilir de. Hayır, yapamıyorum. Lan gel. Ha. Bir kazma, bir balta. Tam şimdiki şeyimiz var, madene inelim. Ama karanlıkta. Acilen kömür bulmalıyım. Kömür. Çıkalım. Kömür bulamam yani, çok karanlık. Şuradan dur. Bak. Kontroller kötü ya telefonda, o yüzden, yoksa Minecraft oynarım telefonda. Nasıl ya? Çıksana. Şuraya koyuyorsun. Tamam. Tamam. Abi. Of. Çok sıkıcı oldu bu. Hayır be. Şöyle koyacağım. İki kat taşırım daha az çok gidiyor. Ha. Tavuk sesi duydum. Şurayı kapatalım. Aha, tavuk burada. Hayır. Okey. Eti ver, eti.
Hemen bir tavuk, inek değil de bir şey bulmalıyız. Nasıl diyeyim? Koyun yatmak için. Tamam. Ama ben bunu öldüremem. Kalsın bu büyüsün sonra. <clears throat> Şöyle çıkalım bir. Burayı kurularım ya. Burası güzelmiş. <clears throat> Gel. Şöyle fırın. Fırın, fırın, fırın. Gel. Fırına koyalım. Hatta birazını şöyle, neyse koydum. Şu andaki ihtiyaç yok. Tavuk pişirelim. Şöyle. <clears throat> Sonra odunlar hemen olsun, bir kendimize bir, yani ilk bölümde ama bir yerimiz bilinsin, anladınız mı? Bir en azından canavarlarda konacak küçük bir yer yapalım. Şunu şuraya koy. Dur, eti ver. Tavuk koy. Şunu eti koy, tavuk al. Şu an canavarlar doğacak hızlı hızlı. Tamam. Slotta dursun. Slotta dursun. Okey, bunu al. Meşale de yok. Ah be, nereye koydum? Şöyle. Bir şey yapmıyorum ya. Ev falan değil bu. Sadece canavarlardan korunmak için bir yer. Şöyle.
Ah. Bunu kıralım. Ve altımıza bir tane koyduk. Bir kat daha büyüteceğim bunu. Okey. Okey. Ah. Hayır. Evet. Bitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En azından nasıl diyeyim, yerimiz belli olsun. İlk bölümden yemek yaptık. Biraz <clears throat> aydınlık olsun diye şöyle bir şey yapalım. Aa, yanmıyor. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.